24 saatliğine dünyadan kadınlar kaldırılsaydı ne olurdu?
Muhtemelen ölürdük.
Niye?
Çünkü ataerkil bir toplumda yaşıyoruz ve yemeklerimizin çoğunu kadınlar yapıyor. Muhtemelen yemek yapamayıp acımızdan ölürdük.
Açlıktan 24 saatte.
Muhtemelen. <laughs>
<laughs> Bu muhtemel senaryo. Başka?
Yani bizim nefes almamızı sağlayan her şeyi kadınlar yapıyor. Yani daha düzgün bir cevap vereyim. Nefes almamızı sağlayan her şeyi kadınlar yapıyor. Yaşama sebebimiz her şey şu an için kadınlara bağlıyoruz. Yani psikolojimiz bozulabilirdi herhalde ya. Çok kötü olabilirdik diye tahmin ediyorum.
Harikasın. Böyle buyurun. Tabii ki, tabii ki.
Ben hiç düşünmeme gerek yok.
<laughs> Kayıttayız zaten. 24 saatliğine erkekler dünyadan kalksaydı ne olurdu?
Kadınlar toplanıp parti yapardık galiba. <laughs>
<laughs> Ne tür partiler bunlar?
Yani erkeksiz bir dünya partisi, böyle güzel kadın kadına.
Güzel güzel.
Evet.
Kız böyle gün tadında.
Bile almazdı.
Harika. Sizin? Yok mu?
Erkekler. Ha. Yo, erkekler olmasa olmazdı ya.
Ne? Niye?
Olmasaydı olmazdık.
<laughs> Olmasaydı mı?
<laughs>
Politik bir cevap.
Evet. Olmasaydı olmaz.
O kadar mı hani erkekler olmazsa olmaz bir şey?
Yo, öyle değil de yani erkekler olmasaydı kadınlar da olmazdı şimdi mantık olarak, değil mi?
Mantıken.
Bu kadar.
<laughs> Gayet güzel.
Bizler
Dünyadan 24 saatliğine kadınlar gitseydi ne olurdu?
Bir kere göz zevkimiz bozulurdu. Yani birbirimize baktığımızı düşünsene 24 saat. Hiç hoş olmazdı.
Ama şimdi niye öyle dedin ki yani?
Ayrıca kadınlar güzellik getiriyor etrafa.
He.
Yani onları görmek huzur veriyor bana açık konuşmak gerekirse. Yani düşün, bir kere annemin gittiğini istemem sonuçta.
Hiçbir
Onun için 24 saat kadınlar kalsın.
kalsın.
Aynen.
Kalmadığını düşünelim.
Çok kötü şeyler olur. Ay, gerisini sen düşün.
Mesela hep beraber düşünelim.
Düşünmek istemiyorum.
<laughs> Bir örnek alalım.
Can tehlikesi var mesela. <laughs> Kan çıkabilir. İstenmedik şeyler olabilir.
Olabilir.
Yani 24 saat çok tehlikeli bir süre. Hani bir iki saat idare edebilirsin ama 24 saat aşırı tehlikeli.
Tatsız şeyler olabilir. Ama 24 saat.
Onun için yok yok böyle iyi.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güvenlik önlemlerini almak lazım. 24 saatliğine erkekler dünyadan gitseydi ne olurdu?
Bence çok güzel bir şey olurdu. En azından kadınlar birazcık rahatını alabilirdi, açık bir şekilde giyebilirdi, çıkabilirdi. En kabalı kızlardan bahsediyorum ben. Kötü bir şey de var. Kızlar artık hiç kimseyle evlenmez. 24 saatli bir de.
Sadece 24 saat.
Bence birazcık saçma <laughs> ve asla olmayacak bir şey. Ama güzel bir şey olurdu. Rahatımızı en azından alabilirdik. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok ama bu fikrimi anlattım. Başka anlatacağım bir şey yok.
Gayet güzel. Dünyada 24 saatliğine erkekler olmasaydı ne olurdu?
Kadın cinayetleri olmazdı.
Evet, güzel.
Evet.
Güzel bir konu bu.
Mesela kadınlar tecavüze uğramazdı.
Başka?
Başka bir şey yok. Bence en önemlisi bu şu an.
Teşekkür ederiz. Peki kadınlar yok olsaydı ne olurdu?
Gratisleri kapatırdık.
Nasıl?
Para harcamazdık.
Para harcamazdık değil mi? Çok mu harcıyorsun para?
Çok harcıyoruz.
Ne harcıyorsun?
<laughs> Acaba
Oje. Full oje yani.
Mesai alındı herhalde. Dünyada 24 saatliğine erkekler yok olsaydı ne olurdu?
İlk bir kadın cinayetleri azalırdı ve
Daha güzel olurdu.
daha güzel olurdu ya. Hayır, ben şimdi kız erkek ayrımcılığına yani değil ama keşke erkekler olsaydı gene ama keşke bu zihniyet olmasaydı bu ülkede. Hani mesela kadının kısa giymesi bunlar ve erkeklerin kendini tutamaması, önleyememesi bunlar kötü bir şey. Ben ne diyeyim ya? Ay, utandım. <laughs>
Gayet iyi ifade ettin. Sizce?
Aynı, katılıyorum.
Katılıyorsun.
Evet.
Dünyadan 24 saatliğine kadınlar yok olsaydı ne olurdu?
Dünyadan 24 saatliğine kadınlar yok olsaydı ne olurdu? Çok güzel bir soru abi öncelikle.
Kısa bir hatırlatma. Rize'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim.
Şimdi bunu cevaplarken kadınları kendime düşman etmemeye ve evet linç yememeye özellikle dikkat edeceğim.
Linç Politik cevaplar vereceğim.
Politikçi, çok politik olacağım bugün. Kadınlar dünyadan 24 saatliğine yok olsaydı abi öncelikle erkekler olarak kendi pisliğimizi temizlemekte zorlanırdık. Çünkü öyle bir problemimiz var. Bunu inkar etmemeliyiz. Kadınlar baş tacıdır. Bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Çiçektir ma.
Çiçektir. Yok, kadınlar çiçek değildir abi. Sonra o da lince gidiyor.
Çiçek babandır filan.
<laughs> Çiçek babandır oluyor. Şöyle diyebilirim. Kadınlar bizi gerçekten, bunu politik olarak demiyorum. Bunu ciddi anlamda diyorum. Kadınlar gerçekten baş tacı. Bizi her anlamda çekip çeviriyorlar. Yani erkek insandır. Kadın, pardon. Kadın insandır, erkek insanoğlu.
Tamam.
Ne yazık ki.
Buradan taliplerim
Burada da <laughs> tamamdır abi. Benim cevaplarım bu kadar. Yoksa bir tarafı kendime düşman edeceğim garanti.
24 saatliğine dünyadan erkekler gitseydi ne olurdu?
Aslında dünya birazcık nefes alabilirdi. Yani kadınlar açısından güzel bir nefes alma olabilirdi. Ama dünya maalesef kadınsız da erkeksiz de olmaz. Yani hayvansız da olmaz. Her şeye. Yani dünya güzel bir kuruldu. Yani bozmayalım o.
Biz o düzeni bozmayalım. Gerek yok yani. Yani.
Sadece bir hayal gücü yani. Aslında öyle bir şey olmaz yani.
Yani.
Hiçbir şeysiz olmaz yani. Allah güzel yarattı dünyayı.
Evet.
Eksiksiz, kusursuz.
Mutlaka.
Ama tabii ki şu zamanda yani kadınların kıymeti bilinseydi daha güzel olurdu. Yani akşam o haberleri duymasak daha güzel olurdu yani.
Evet.
24 saatliğine kadınlar dünyada. Yunus gel yardım et bana.
<laughs> Yardıma ihtiyacım var.
Var. 24 saatliğine kadınlar dünyadan yok olsa ne olurdu? İyi olurdu. Damsız mekanı almıyorlar. Giderdik abi, rahat ederdik.
Peki.
Yani başka ne olurdu kanka?
Bir gün için.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Çok garip.
Bilemiyorsun.
<laughs> Çok garip.
Çok garip. Çok enteresan bir durum ya.
Aynen. 24 saatliğine düşünsene kanka, hiç şey yok. Gazı yok. Hiç yok. Ne olurdu? Bilmiyorum, bizim için fark etmez ya. Biz sapız zaten abi. Yani varmış yokmuş. Varken de yok. Yokken daha iyi olur. Dikkat çekmeyiz. <laughs>
Dünyadan 24 saatliğine kadınlar gitseydi ne olurdu?
Abi ne olurdu? Yüksek ihtimal ortalık çöplük olurdu tamamen. Çünkü temizlik kadınların elinden geçiyor. Ve erkekler arasında bir savaş çıkardı yani kesin.
Felaket senaryoları bunlar.
Aynen.
Böyle olmasın. Başka ne olurdu?
Abi başka ne olurdu? Ya başka bir şey olmaz abi. Ben bunları düşünüyorum.
24 saat.
Aynen.